1 Şubat 1960. Kırşehir büyük bir bayramın sevinci içinde. Başvekilimiz Adnan Menderes'in ziyaretleriyle Kırşehir bugün en sevinçli gününü yaşamaktadır. Şehrin medhalinden itibaren hükümet meydanına kadar uzanan Ankara Caddesi'ni iki taraflı ve kesif bir şekilde dolduran ve civar kazalardan gelmiş olan vatandaşlarla yekûnu 50 bini tecavüz eden Kırşehirliler, en büyük heyecan içinde başvekilimizi selamlıyor ve bağrına basıyor. Şehrin medhalinden hükümet meydanına kadar olan kısa yolu ancak yarım saatte geçebilen başvekilimiz, halkın emsalsiz muhabbet tezahürlerine aynı derecede bir sevgiyi belirten tebessümüyle vatandaşları selamlayarak mukabele ediyor. Burada yaptığı konuşmada başvekilimiz demiştir ki, Kırşehirliler, gösterdiğiniz bu son derece manalı ve eşsiz itimat ve muhabbet tezahürlerinden dolayı bahtiyarlığımı tarif edemem. Bu güzel ve aynı zamanda muhteşem manzara karşısında şu anda büyük bir heyecan içinde konuşmama başlıyorum. Tekrar edeyim siz aziz Kırşehirlilere, bugün sizlere kavuşmaktan duyduğum heyecan cidden büyüktür. Görüyorum ki siz de bize kavuşmaktan, bizleri bağrınıza basmaktan büyük bir heyecan ve bahtiyarlık duymaktasınız. Bu ne kadar manalı bir kavuşma. Çok sevgili Kırşehirli vatandaşlarım, güzel Kırşehir'imizin vilayet olarak, şehir olarak ihtiyaçlarını, meselelerini gözlerimizle görmek, yerinde ölçmek, hesap etmek ve sizlere faydalı olmak üzere Kırşehir'e hizmet etmek için aranıza gelmiş bulunuyoruz. Sizlere kavuşmanın, uzun yılların hasretini dindirmenin eşsiz saadeti içindeyiz. Kırşehir'in şehir olarak birçok ihtiyaçları vardır. Bu asil şehrin şanlı şerefli tarihine yakışır bir şekilde süratle imara ve ümrana kavuşturulması davası. İşte bunu en kısa zamanda tahakkuk ettirmek için Kırşehir'e geldim. Kırşehir'in vilayet olarak da birçok ihtiyaçları vardır. Bunları da kazalarına gitmek ve her şeyi yerinde görmek suretiyle karşılamak imkanlarını arayacağız. Biliyorum aziz Kırşehirliler, mektep işleriniz var, su işleriniz var. Bana bırakın her şeyi aziz Kırşehirliler. Sizin vekiliniz olarak bana bırakın, ben size hizmet edeceğim. Kırşehirliler huzurunuzdan ayrılırken sizlere minnetlerimi, sonsuz şükranlarımı bir defa daha arz etmekle derin bahtiyarlık duymaktayım. Hepinizi ayrı ayrı bağrıma basarak, hepinizin ayrı ayrı gözlerinden öperek, şükran ve minnet hisleriyle huzurunuzdan ayrılıyorum.
Kırşehir'in güzel kasabalarından Mucur. Şiddetli kar fırtınasına rağmen Mucurlular, Sayın Başvekilimizi karşılamak ve bağrına basmak için sabahın erken saatlerinden itibaren yolları doldurmuş bulunuyor. Halk, başvekilimizi arasında görmekten dolayı sonsuz bir sevinç içinde. Tezahürat bir türlü dinmek bilmiyor. Şehrin giriş yerinden belediye binasına kadar başvekilimiz heyecandan coşmuş bulunan binlerin üstündeki bu halk kitlesinin arasından ilerliyor. Burada bir konuşma yapan başvekilimiz, Mucurlular, çok sevgili vatandaşlarım, gönül isterdi ki açık ve güneşli bir havada güzel kasabanıza gelmek ve sizleri daha müsait hava şartları içinde ziyaret etmek imkanı hasıl olsun. Bugün bu karın yağışını da memleketimiz için bir hayır telakki ederek ona da memnun olalım. Bu soğukta ve karın altında göstermiş olduğunuz muhabbet ve alakadan dolayı size minnettarım. Emin olunuz Mucurlular, bu ziyaretimizin vilayetinizin ve kasabanızın hayatında esaslı tesiri olacaktır. Bütün ihtiyaçlarınızı biliyoruz. Bunları karşılamak, sizi memnun etmekle büyük bir zevk duyacağız. Buna inanınız, sizlerin itimadı ve muhabbeti sayesindedir ki, memlekete hizmet için hiçbir engelin bizi hedefimizden döndürmesine müsaade etmeyeceğiz. Hiçbir kuvvet bizi size hizmet etmekten alıkoyamaz. Sizleri muhabbetle, hürmetle selamlar, bağrıma basarım. Başvekilimiz, Mucur'dan gelişlerinde olduğu gibi halkın coşkun tezahüratıyla uğurlanmıştır. Nevşehir'in bir güzel kasabası, Hacıbektaş. Başvekilimiz her yerde olduğu gibi burada da içten gelen sevgi gösterileriyle karşılanıyor. Şiddetli bir kar fırtınasının hüküm sürmesine rağmen binlerin üstünde bir vatandaş kitlesi başvekilimizin konuşma yapacağı meydanı hınca hınç doldurmuş bulunuyor. Burada yaptığı konuşmada başvekilimiz kendisine gösterilen sevgi ve alakaya teşekkür etmiş, memleketteki kalkınma ve imar hareketlerine muvazi olarak Nevşehir vilayetinin de yakın bir gelecekte yepyeni bir çehreye kavuşacağını söylemiş ve sözlerine şöyle devam etmiştir. Aziz ve sevgili Hacı Bektaşlılar, aranızda bulunmaktan sonsuz bahtiyarlık duymaktayım. Aranızda yaşadığım bu mesut an benim için unutulmaz bir hatıra olarak kalbimde daima yaşayacaktır. Size her işinizde muvaffakiyetler dilerim. Tuttuğunuz her şey altın olsun aziz Hacı Bektaşlılar. Hepinizi ayrı ayrı muhabbetle kucaklarım. Bundan sonra başvekilimiz, restore edilmekte olan Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin türbesini ziyaret etmiş ve gerekli direktifleri vermiştir.
Hacı Bektaş'tan başvekilimiz tekrar Kırşehir'e dönmüşler ve Kırşehir Trafo Merkezi'nin temel atma merasiminde hazır bulunmuşlardır. Burada ilk konuşmayı Etibank Umum Müdürü Burhan Ulutan yapmış ve trafo merkezi hakkında geniş izahat vermiştir. Bu trafo istasyonu yalnız Kırşehir'e elektrik temin etmekle kalmayacak, aynı zamanda buradan 66.000 ve 33.000 voltluk şube hatları vasıtasıyla bir taraftan Yozgat, Yerköy ve Çiçekdağı ve buralarda kurulmakta olan yeni sanayi tesislerine elektrik verilecek, diğer taraftan Mucur'a, Hacıbektaş'a ve Kırşehir köylerine elektrik sevk edilecektir. Kırşehir'in bir güzel kasabası daha, Kaman. Kamanlılar, başvekillerini aralarında görmenin sevinci ve sabırsızlığı içinde, erken saatlerden itibaren belediye önündeki meydana toplanmış bulunuyorlar. Kasabanın giriş ve çıkış mahallerine taklar kurulmuş, caddeler bayraklarla ve Kaman'ın iktidarı olan sevgi ve bağlılığını belirten dövizlerle donatılmış vaziyette. Başvekilimiz kasabanın metalinden itibaren belediye meydanına kadar caddeyi iki taraflı dolduran Kamanlıların devamlı tezahüratı arasında güçlükle ilerleyerek belediye meydanına geliyorlar. Burada yaptığı konuşmada başvekilimiz demiştir ki, Aziz Kamanlılar, elektrik işiniz var, su işiniz var, ayrıca mektep işiniz var. Bu işlerinizi yapmak suretiyle size memnun edeceğimize inanınız. Belediyenizin diğer ihtiyaçlarını, yolunuzu, imar işlerini ele alacağımızı ve bunları yapacağımızı hatırınızdan çıkarmayınız. Yakında sizleri tatmin ve memnun etmenin bahtiyarlığını hissedeceğiz. Kamanlılar ve bütün Kırşehir vilayetinin muhterem ve aziz halkı, hükümet olarak her işinizi görmeyi, her ihtiyacınızı yerine getirmeyi emel edindiğimizden emin olmanızı rica ederim. Size Allah'a ısmarladık derken, gönlümdeki şükran hislerini bir kere daha arz ederim. Başvekilimiz Kaman'dan halkın coşkun tezahüratı arasında Ankara'ya müteveccihen ayrılıyorlar.
Başkanları Seyfi.